Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans oynayacağız. Bugün sizlerle birlikte açıkçası savaş yapmak, ganimet kasmak üzerine konuşacağız. Ne diyeceğim? Yani bildiğiniz ganimeti kasacağız. Ama ona geçmeden önce şuradan büyücüyü açtık arkadaşlar. Çok sevindim arkadaşlar. Ondan sonra ne diyeyim? Altın deposunu söyleyeceğim bundan sonra. Bakın ne yaptı? Evet. Muhteşem. Evet. Şimdi dolu olduğuna göre ganimet kasma yöntemine geçebiliriz. Bakalım ne var ne yok. Bakalım. Bu değil. Kesmez bu benim. Bu benim kesmez. Bu benim kesmez. Yok, bu da bir kesmez. U. U. A. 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 Çok iyi kardeşim. Alamak istiyorum. Alırken bir de bunları alamak. Ve aldınız mı? Ya. Burayı alamazsak çıldıracağım ben. Evet. Şu ana kadar ganimetin neredeyse hepsini çaldık. Evet. Güzel. Güzel. Güzel, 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 güzel. Hoppala. Evet. Bayağı iyi gidiyoruz. Oraya da aldık, buraya da aldık. Hoppala. Evet, görüyorsunuz ne kadar çıktı. Barbarosların yanında kız kalıyor arkadaşlar. Evet. Pek sallamadı benim. Bu aslında beklemem. Ama video için de beklemem. Yine zor oldu çünkü ilk seviye bonusu doldurmam lazım. Anladım.
Arkadaşlar 166 bine iyiyiz, 7000. Çok çok ama çok güzel bir ganimet bence. Bakalım daha ne yapacağız. Ondan sonra gidip basıp bundan sonra arkadaşlar böyle bir aşağı yukarı 50 tane bas. Ondan sonra 50 tane bas. Sonra arkadaşlar düzenimi göstereyim size. Düzenim böyle bir düzen. Büyücü kulesi de eğer bir şuraya saldırıyorsa onu da koruyorsa bu okçu kulesi onu koruyor. Yani şuradan gelecek saldırı okçuları burada koruyor. Bu okçu kulesini aslında şöyle yapmak istiyorum. Pek zaman olmadığı için. Ama öte yandan çok için pek fazla. Tabii ki pek fazla istemiyoruz. Öte yandan duvarları geliştirmek çok istiyorum. Evet, buradan da basalım. Evet, neyi basalım? Kulesini mi basalım? Evet ya. Baksanıza. Anlamı çok çok önemli. Ne yaptım görüyorsunuz. 45 dakika. Ve doğru kampımız. Bir saldırı diye daha gidebiliriz. Bakalım. Bakalım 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 bakalım. Kalan kalemi kullanmak istemiyorum arkadaşlar. Beni anlayın. Abi 200 bin olursa Allah aşkına. Ama bakalım. Bugün okçuyu 3'ü yükseltmek çok istiyorum. Bakalım ne olacak, ne olmayacak. Aramamız lazım. Rakip aranıyor.
Rakip aranıyor. Rakip aranıyor. Rakip aranıyor. Rapik, Rapik aranıyor. Rapik, Rapik aranıyor. Rakip, rakip aranıyor. Rio, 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 Rio. Rakip aranıyor. Rakip aranıyor. Ya yeter ya. Tam yeter derken bir şey oldu. Oh, oh, oh. Tamam. Banka gibi bizim için çalışıyor. Işınlanalım. Şimdi bakalım ne alacağız. Ben buraya da saldırmak istiyorum. Saldırmak. Oraya mı lan? Bunu şu hale getirdik. Bu. Şu havan tehlike. Abo. Abi. Ben olsun. Biriktirmiş kendimi buradan. Evet, evet, evet. Hadi. Hadi lan. Hadi, bolca iksir kasın. Hadi. Altın da kasın. Altına zararı yok. İksirin zararı yok. Evet. Pek önemli değil kupa. İsterse bronz 3 olsun. Kupa fark etmiyor kardeşim seviyelerde. Kupanın önemi yok ki. Abo, bak geri kalan da bulabiliyor musun? Kullanayım mı acaba? Ya kullanacağım ya. Aa. Vuramadı ya.
Roj germ o. Ma zara nêşkenî.
Neyse.
Şew jû vono.
Ki xola sed zey.
He. Ahmet.
Böyle çok kolay bir şekilde şeyi de hızlandırmadan yapabiliyorsunuz.
Ome. Cini yat uca, cini ne uca, cini kert şibin göl, eni memiz. Ome.
Çok kısa sürede böyle kasabiliyorsunuz.
Serkan mı nerede uca?
Benim şu seviyelerde çok iksir bulmam lazım.
Hı?
Balondur.
Nasıl ki?
O Valkyrie beni kurtardı be. O Valkyrie büyücü.
Olabilir.
Yani şimdi teşekkür edemiyorum da çünkü çok az şey var. İran kanalına yani.
Alo.
Kanalımda böyle göstereyim. Abi şunu var ya.
Efendim. İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Şok mu?
İyi, çok şükür.
Şunu yenmiştik.
Siz ne yapsınız?
Abi ilk başta kimse yoktu.
Benim
21'di.
sus beğen paketim bitmiş.
Sonra baktım yavaştan.
3 gündür paketim bitmiş.
Vay be dedim.
He, mesajlarım var ama paketim bitmiş.
Hepsi saldırmış. Yani videoyu da böyle uzun tutmaktan özür diliyorum.
Gelmişim bu bir kat.
Hemen bir savaş yapıp alayım.
Dün geldim ya bebeğin ablasıydı.
Bence de.
He he, söyle, söyle yarın geliyorum seni görmeye, merak etme.
Ondan sonra bir lecler'ime koyarım.
He.
Maksimum bir taraftan da
E bir şey olmaz.
ordu
Ne yapıyorsun?
kanlarını yükseltmek istiyorum. Hadi bakalım. Yükselt. Seni seçmedim. Kaç bekle.
Nadire de köydedir. Bugün beni aramış. Erva nasıldır?
Bu da.
Unuttum Erva'yı sorayım hele.
Evet.
Arda?
Şunu da yükselt yükselttik.
Dedi belki yarın gelirim.
Evet.
Bana öyle söyledi.
Caatli üçü.
He.
Üçüncü. Ley. Ley.
Sen bugün işteydin.
Ley. Ley. Bu sanırım bana Valkyrie başladı ama hayır pardon.
Ha, daha yoktu götürüyordu kızı. Ha. Yoktu bugün. Niye? Ayağın daha iyileşmemiş.
Ne kadar büyücülü balon beni etkilese de. Burada bir acımız var ya.
Biraz şey çıkart şöyle.
Değil mi ya?
İyileşmemiş. Ne? Üstüne basıyorsun gidiyorsun nargilelere boğazında kalsın. Heh.
Arkadaşlar bu kısa sürede videoyu durdurmak zorundayım. Özür dilerim. Evet arkadaşlar. Geri döndüm.
Baksana dediysen çık sen de.
Ordum bayağı oldu galiba. Evet beklemeyin diyeyim. Savaşa katılalım.
Bak öğrencilerin derdi çekilmiyor.
Bakalım. De. De.
Kim gelecek?
Şimdi biri gelmeyecek mi? Biri gelmeyecekse bir şey olmaz.
A a a a.
Zaten eşyaları geldi sadece.
A a a a.
E nereye yerleştirdiniz? Odalara.
Lap.
Ay ne güzel her taraf düzenliydi.
Lap. Lap.
Orayı niye
Lapa lap lapa lapa laka taka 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 ta.
Valla biraz uyuyayım kızı bile.
Laka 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 ta. Laka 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 ta. Gel kalsın kalan bekle.
Büyüktür Songül.
Ne oynayacak ne ama? Hayır. Atma. Buraya koyuyorum. Buraya
Hı.
Değil mi? Hayır. Bak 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 bak. Şöyle alıyoruz.
Nerede? Gitmiyor.
Arkasına eşyalarımızı koyuyoruz.
Gitsin niye gitmiyor?
Tam tersi şuraya da koyuyoruz. Buraya da barbariyonlarımızı koyuyoruz.
Ananı da alsın gitsin.
Özellikle sömürmemiz lazım.
Ne diyor?
Zor da olsa. Aslında normalde ben bu köye girmem de.
Niye gitmiyor?
Video uzun olmasın diye çünkü çok ararım ben. Anlatabildim mi?
Çocuklarını alsın gitsin herhalde.
Böyle bir köyü üçleyemedik. Bu taktik zaten fazla bir işe yaramıyor arkadaşlar.
Hatta anan da gitsin. Ananı da alsın gitsin.
Gerek yok, ben söyleyeceğim. Param senin için. Kat ve kat özür diliyorum arkadaşlar.
Kendinize bakar mısınız? Kendinize bakar mısınız?
Evet.
Ha, kapısına mı gelmiş?
Köyü üçledik mi ya? Çok garip.
Allah
Köyü üçledik mi şimdi biz? Evet, o top yok olursa bir daha var. Ama çok sıkıntı. Okçulara girmesin de.
Baban nerede?
Kim girmek istiyorsun? Bak yine gel yine. Heh.
Ben açtım.
Allah bir şey olmaz, çok kötü. Heh, tamam. Hazır almışken havanımızı alalım derken onu alacak mıyız ve aldık, budur.
Allah iyi etsin. Allah iyi etsin ya. Yani Lala orada yapamaz değil mi?
90 bine 53 bin.
He, Lala.
Temiz. Temiz yıldız bonusumuzu da aldık.
Yorgunluk.
Kim tutar seni? Bas gaza. Bas gaza, bas gaza, bas gaza, bas gaza, bas gaza yavrum, bas gaza. Bas gaza, bas gaza, bas gaza yavrum, bas gaza.
He.
Ve efendime söyleyeyim, geliyorum.
Devam edin dedim.
Finish. Bu. Şimdiye kadar hoş geldin. Hoşça.